Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde test on dördün çözümleriyle devam edelim. Uluslararası bir nakliyat firması İzmir Limanı'nda üç metre, üç metre, beş metre boyutlarında konteynerlar ile ham madde taşımacılığı yapmaktadır. Konteynerları gemilere yüklemek için kullanılan vinç sistemi en fazla doksan ton yük taşıyabilmektedir. Buna göre öncülleri sormuş arkadaşlar. Birinci öncülde konteynerların hacmi kırk beş çarpı on üzeri altı santimetre küptür diyor. Bize metre cinsinden verilmiş. Ben bunu metre küp cinsinden bulayım. Ne yapalım? A çarpı B çarpı C yapıyorduk. üç çarpı üç çarpı beş. V eşittir buradan kırk beş metre küp. Şimdi bunu desimetre küpe çevirmek için binle çarparım. Santimetre küpe çevirmek için bir daha binle çarparım. Yani kırk beş çarpı o zaman on üzeri altı e, santimetre küp olur. O zaman bire ne demiş olduk biz? Doğru demiş olduk. Diyor ki tamamen dolu olacak şekilde bu konteynerler ile taşınabilecek ham maddenin öz kütlesi en çok iki gram bölü santimetre küptür diyor. Şimdi biz kütlesine bakalım. doksan ton demiş. Yani doksan bin kilogram. Bu ne demektir? dokuz çarpı on üzeri dört kilo, e, kilogram demektir arkadaşlar. Şimdi bunu kilogram cinsinden bulduk. Bir de bunu gram cinsine çevirmeliyiz ki çünkü gram bölü santimetre küp demiş. O zaman bir tane daha binle çarpıyorum ben bunu. dokuz çarpı on üzeri yedi olarak karşımıza çıkar. Bu kadar gram diyelim biz buna. Şimdi hemen D eşittir M bölü V'yi yazıyorum. dokuz çarpı on üzeri yedi M'imizi yazdık. Bölü V kırk beş çarpı on üzeri altı. Şimdi şöyle yapalım bakın. Şurası gitsin. Şurası da gitsin. Burada on kalsın. Buradan ne oldu? doksan bölü kırk beşten iki çıkacaktır. O zaman doğru olmuş oldu. Evet, bu da doğrudur. Şimdi ne diyor? Vinç sistemi en çok dokuz çarpı on üzeri beş kilogram yük taşıyabilmektedir diyor. En fazla doksan ton diyor. Yani dokuz çarpı on üzeri dört kilogram diyor. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. Bir diğer soruma geçiyorum. Günlük hayatta bazı maddelerin taşınmasında öz kütleden yararlanılır. Örneğin kuyumculukta bilezik, yüzük, kolye gibi eşyaların saf altın olup olmadığı öz kütlelerinden yararlanılarak tespit edilebilir. Altının öz kütlesi on dokuz nokta üçtür. Buna göre öz, kütle, öz kütlesinin on dokuz nokta üç gram bölü santimetre küp olduğu bilinen maddenin saf altın olduğu söylenir. Kuyumcu, kuyumculukta altının saflığı ayar olarak ifade edilir. Saf olmayan altın başka metallerle karıştırılarak oluşturulur. Saf altının ayarı yirmi dört ayar, olur, e, ayar olarak kabul edilmiştir diyor. Şimdi buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş bana. Diyor ki, şimdi buradaki mantık şudur arkadaşlar. yirmi dört ayar yüzde yüz altındır. yüzde yüz. Oldu mu arkadaşlar? yirmi iki ayar yüzde doksan bire tekabül eder yaklaşık. yüzde doksan bir nokta küsürdür. Ee, on sekiz ayar arkadaşlar yüzde yetmiş beştir.
Zaten bunu oranından da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne var bir de on dört ayar var. O da yüzde ellinin biraz üzerindedir. yüzde elli bir, yüzde elli iki diyelim. Tam oranlarını hesaplamak zorunda değilsiniz. Yaklaşık değerler işimizi görür. on dört ayar altında on sekiz ayar altına göre daha fazla miktarda farklı metal bulunur. Doğru. on dört ayarda daha fazla miktarda farklı metal vardır. yirmi iki ayar altındaki farklı metal miktarı yüzde ondan azdır. Evet, yüzde doksan bir'de. yüzde dokuz civarında farklı metal vardır. Doğru. on sekiz ayar altının kütlece diğer metaller bölü altın oranı üç bölü dörttür demiş. Şimdi diğer metaller bölü altın oranı diyor arkadaşlar. on sekiz ayar neydi? yüzde yetmiş beşti dikkat ederseniz. Diğer metaller yüzde yirmi beşi. O zaman altın miktarı yüzde yetmiş beşi. Değil mi? O zaman yirmi beş bölü yetmiş beşten burası bir bölü üç gelecektir. Bu dolayısıyla yanlış cevap olur. O zaman cevabımız bir ve iki olur arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Çok gizli yapılan bilimsel çalışmalarda yeni nesil savaş uçağının kaportalarının daha hafif olarak üretilmesi için K, L, M, N ve P olarak kodlanan katı maddeler kullanılmak istenmektedir. K maddesi kullanıldığında uçağa, uçak kaportasının aşırı ağır olacağı saptanmış ve bu durumun aşırı yakıt sarfiyatı oluşturacağı ve gerekli hareket kabiliyetinden yoksun olacağı düşünülmüştür. P maddesi kullanıldığında ise oldukça hafif bir kaporta olmuş ama bu sefer de gerekli sağlamlık testlerini geçememiştir. Daha sonra bu maddelerin ikili karışımlarının kullanılabileceği düşünülmüştür. Bir düşman ülke bu çalışmalardan haberdar olmuş ve bir şekilde ancak şekildeki kütleye hacim kütle ile hacim ilişkisini veren X Y grafiğini ele geçirebilmiştir diyor. Bu ülkenin bilim adamları bu grafiği yorumlayarak yapılan çalışmayı anlamaya çalışmışlardır. Bu ülkenin bilim adamları yorumlarını yaptıklarına göre bu yorumlardan hangileri yanlıştır diyor. Şu yorumları sorgulamamız isteniyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuna bakalım. K maddesi aşırı ağır olacağını düşünmüşler. Yani K'nın öz kütlesi en büyük, P'nin ise en küçük olduğunu düşünebiliriz biz burada. O zaman K'nın en büyük öz kütle, P'nin en küçük öz kütlesi demek olması demek M V grafiği olmuş. Şu şekilde yazarız. X'in kütle, Y'nin de hacim olmasını gerektirir bu. Şimdi buna göre K ve L'nin kullanıldığı karışımda olası yeni malzeme ne olarak ortaya çıkar? K ve L. Bakıyorum K ve L. Ne olası yeni malzeme? Karışım bu olacak, bu olmaz o zaman arkadaşlar. Arada bir değer olmalı, bu yanlış. Grafikte Y ekseni kütle eksenidir. Hayır, hacim eksenidir. Bu yanlış. Ee, K ve M'den oluşan kaporta daha sağlam. K ve M'den oluşan kaporta daha sağlam. Ama M, M ve P'den oluşan kaporta daha hafif olacaktır. Aynen öyle arkadaşlar. Örneğin K ve M'den oluşan şu arada, M ve P'den oluşan da şu arada bir öz kütleye sahip olacaktır. Tabii ki kütle eksenine yakın olan daha büyüktür. Bu doğru. Bizden yanlış olanı soruyor. bir ve iki olur cevabımız.
Şekildeki R bir yarıçaplı silindirik bir cisimden R iki yarıçaplı kısım çıkartılıyor. Geriye kalan cismin hacmi çıkarılan hacmin cismin hacminin iki katı olduğuna göre diyor. R bir bölü R iki nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Geriye kalan cismin hacmi dediğim şu ortasındaki silindir çıkmış hali. Yani kalan kısım iki iken burası bir hacim. Yani bu V iken o zaman bu bunun içindeyken hani kalan kısım iki V ya, bunu çıkarttığım zaman e, iki V kaldığına göre bu yerindeyken bunun toplam hacmi üç V. O zaman R bir yarıçaplı olan silindir üç V iken R iki yarıçaplı olan V kadardır. O zaman yazıyorum. üç V eşittir. Yükseklikleri aynı zaten arkadaşlar. Pi çarpı R birin karesi çarpı H. Öbürüne de V eşittir Pi çarpı R ikinin karesi çarpı H yazarız. Buradan gerekli işlemler yapılırsa ki o gerekli işlemler oranlamadır burada. H'lar, P'ler, V'ler gider. Burada üç kalır. R bir kare bölü R iki kare üç ise karekökünü alırsanız kök üç gelir arkadaşlar. Cevap Ceyhan olur. Bazı filmlerde soyguncular bir çanta dolusu külçe altını tek ellerine alıp koşarak uzaklaşırlar. Çantanın boyutları kırk santimetre, otuz santimetre ve on santimetredir. Buna göre diyor hangileri doğrudur demiş. Şimdi çantanın hacmi on iki desimetre küptür. Bir bakalım hacmine. kırk çarpı otuz çarpı on. Yani burası ne oldu? on iki, bir, iki, üç tane sıfır bu kadar santimetre küptür. Desimetre küpe çevirmek için bunu bine böleriz arkadaşlar. O da on iki desimetre küp olur. O zaman bire doğrudur deriz. Bir insan bu boyuttaki bir çanta dolusu külçe altını taşıyamaz. Kütlesini bulalım bakalım öyle mi? Şimdi neydi? on iki bin santimetre küptü. M eşittir. Öz kütlesi on dokuz nokta üç çarpı on iki bin. Şöyle arkadaşlar. O zaman bu işlemi yapmadan hani bu hangi cinsten çıkacaktır? Burası gram olarak çıkacaktır. Biz bunu bir de bine bölsek arkadaşlar. Bine bölsek. O zaman kilogram olur. O zaman ne olur burası? on dokuz nokta üç çarpı on iki olur. Bu da dikkat ederseniz arkadaşlar yaklaşık yüz doksan, on ile çarpsanız yüz doksan üç olur. Bir de bunun küsuratı var. Bu kadar kilogram, yani iki yüz kilogramın üzerinde olur ki bunu normal bir insan ne yapamaz arkadaşlar? Taşıyamaz. Bu doğru bir ifade olur. Bu boyuttaki çantaya konulabilecek toplam külçe altın yaklaşık yirmi dört kilogramdır demiş. Hayır, az önce bulduk ne kadar olduğunu. Ee, iki yüz kilogramın üzerinde. O zaman bu yanlış. Cevabımız ne gelir buradan? bir ve iki gelir arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakalım arkadaşlar. Boş kap K ve L musluklarından iki gram bölü santimetre küp ve dört gram bölü santimetre küp özkütleri sıvılar ile musluklar aynı anda açılarak doldurulmaktadır. K musluğunun debisi daha büyüktür. Yani bu şu demektir arkadaşlar. Kapta olduğunda K'dan daha fazla hacim olacak. Bu şu demektir. Karışımın öz kütlesi K'ya daha yakın olacak demektir. Kapta biriken sıvı ile ilgili grafikler şekildeki gibi çizilmiştir. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım.
Şimdi burada K'nın öz kütlesi küçük, L'nin öz kütlesi büyük. İlk grafik kütle hacim grafiği ve K'nın öz kütlesi büyük görünüyor. Bu bir defa ne oldu arkadaşlar? Yanlış oldu. Evet, karışımın öz kütlesi kime yakın olacak dedim? Hacmi büyük olana. Görüyor musunuz? O zaman kime yakın bakın. Şurası kaç? K'nın öz kütlesi iki idi. Bununki kaçtı? dörttü. Arası üç ama K'ya daha yakın olacak. İşte doğru olan grafik bu arkadaşlar. Diğerine bakalım. Hacim zaman grafiği verilmiş. Hacim zaman grafiği verilmiş. Karışımın, bakın K ile L'nin hacimlerine dikkat edin arkadaşlar. Ee, her ikisinden de V kadar aldık. Ama halbuki karışımın hacmini de iki V demişiz. Halbuki dikkat ederseniz K'nın hacminin daha büyük olması gerekiyor. O zaman bu grafikte ne olur? Yanlış olur arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman cevabımız yalnız iki oldu. Evet, diğer bir soru. Şekilde verilen yirmi litre hacmindeki birinci kaba sekiz kilogram gaz konuyor ve ikinci kap ise boş bırakılıyor. Daha sonra birinci kaptaki kapta bulunan gazın tamamı elli litre hacimli ikinci kaba aktarılıyor. Buna göre ilk ve son durum kıyaslandığında kaplardaki gaz hacimleri eşittir. Hayır. Aynı gazı bile aktarmış olsak sonuçta gazlar bulundukları kabın hacmini alırlar. Eşit değildir. İkinci kaptaki gazın kütlesi birinci kaptakinden büyüktür. Hayır. Aynen bütün gazı aktardığımız için kütleler eşittir. Birinci kaptaki gazın yoğunluğu ikinci kaptakinden, kaptakinden büyüktür. İşte doğru olan budur arkadaşlar. Çünkü küçük hacme aynı kütleye sığdırmışız. Cevap Adana olur. Evet. Bir terazi sorusu. K'nın M'ye kütlelerinin oranı soruluyor. Bakın birincisi için yazıyorum iki K eşittir L'ymiş. İkinci terazi için iki L eşittir M'ymiş. Bizden ne isteniyor? K bölü M oranı isteniyor. O zaman ben L yerine iki K yazarsam bakın şuraya. iki çarpı iki K eşittir M olur. Buradan K bölü M bir bölü dört çıkar arkadaşlar. Cevabımız Bursa olur. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki birim dönüşümlerinden hangisi yanlıştır demiş. altı metreküp altı bin desimetre küptür diyor. Ve buradan şunu e, biliyoruz. bir metreküp bin desimetre küptür. O zaman altı metreküp altı bin desimetre küptür. Bu doğru. beş bin altı yüz kilogram beş nokta altı tondur. bin kilogram bir tondu. Dolayısıyla beş bin altı yüz kilogram da beş nokta altı tondur. Doğru. dört bin miligram dört gramdır demiş arkadaşlar. E, bin miligram bir gramdır. Dolayısıyla dört bin miligram da dört gramdır. Bu da doğru arkadaşlar. sıfır virgül bir metreküp bin mililitredir demiş. Bunun dönüşümünü bir yapalım arkadaşlar. Çünkü şunu ben biliyorum. bin mililitre eşittir bin santimetre küptür. Ben bunu bir santimetre küpe çevireyim. sıfır virgül bir metreküp eşittir sıfır virgül bir çarpı on üzeri üç desimetre küptür. Bunu bir de santimetre küpe çevirmek için ben sıfır virgül bir çarpı bir tane on üzeri üçte çarparım, on üzeri altı. Çünkü e, hacim ölçüleri biner biner artıp biner biner azalıyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kadar santimetre küp olacak. Yani bu da nedir? on üzeri beştir arkadaşlar. Halbuki kaç santimetre küp olmalıydı? bin olmalıydı. Dolayısıyla işte cevabımız burada. yüz litre bu kadar mililitredir diyor. Hemen bunun dönüşümünü de yapalım arkadaşlar. Şimdi mililitreden litreye bir litre bin mililitredir. Dolayısıyla yüz litre yüz bin mililitredir. Bakıyorum. Evet, burası da doğru oldu. Cevabımız ne oldu burada? Denizli oldu arkadaşlar.